Kısa koşu motovlogtasınız. Ya biliyorsunuz İsrail'de protestolar var. Ee, yargı reformu yapmak istiyormuş İsrail. Bu yüzden halk protesto yapıyor. Biz sadece Türkiye'de olduğunu zannediyorduk. Netanyahu muydu başbakan? O açıklama yapmış galiba. Bunun sebebini dış güçlere bağlamış. Dış güçler halkı gazlıyormuş. Onun için halk protesto yapıyormuş. Bize ne kadar benziyor. Biz de onları dış güç zannediyorduk. Ama onların da dış güçleri varmış galiba. Bir de tam emin değilim ama protestolarda böyle bir pankart gözüküyor. Artık o protestoda mıdır, başka bir yerde midir onu bilmiyorum ama İsrail protestolarında olduğunu söylüyorlar. Sonumuz Türkiye gibi olmasın yazıyor protesto şeyde, pankartta. Enteresan bir durum yani. Hemen buna Türkiye'den bir örnek verelim. Perinçek yüz bin imzayı geçemediği için Cumhurbaşkanı adayı olamadı. Halbuki daha önceki e, artık anketlerde kim yaptırmış bilmiyorum da yüzde sekiz buçuk falan bir oydan bahsediyorlardı Perinçek için. Cumhurbaşkanlığı adaylığının yüzde sekiz buçuk oyu varmış. Ama yüz bin imzayı toplayamadı. yirmi yedi bin demine kalmış galiba. Cumhurbaşkanı adayı olamadı. O da mevzuyu Amerika'ya bağlamış. Dış güç Amerika'nın oyunları yüzünden yüz bin imzayı toplayamamış. Yani bir insan tabii seksen yaşında olunca dış minnaklara bağlayabiliyor demek ki bu iş. Doğu Perinçek de seksen yaşında. Geçenlerde bir video çekmiştim. Ya, çok şükür. Yaşlarını söyledim. Cumhurbaşkanı adaylarının. Perinçek de seksen yaşındaymış. O da bıraksa ne kadar güzel olur. Görüşürüz. Dış minnaklar.